İlk durağımız Ankara. PKK-AKP ittifakında yürütülen açılım süreci meclisteki grup toplantılarının temel gündemi oldu. AKP grubuna seslenen Erdoğan, bölücülüğün ve irticanın sanal tehdit olarak yaratıldığını savundu. Erdoğan, Akil Adamlar Komisyonu kurulacağı haberlerini toplumun algısını yönlendirme adına böyle bir destek alırız sözleriyle teyit etti. Akil Adamlar çalışmasına CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da şartlı destek geldi. Kılıçdaroğlu, Akil Adamlar projesi bize ait dedi. Bahçeli'nin hedefinde ise AKP-PKK işbirliği vardı. Bahçeli, ne zamandan beri teröristi övmek meşru oldu diye sordu.
Açılım adı altında Öcalan'la masaya oturan Erdoğan, bölücülüğü ve irticayı sanal tehdit olarak ilan etti.
Çok açık söylüyorum. Bunlar bu ülkede 10 yıllar boyunca demokrasi açığından beslendiler.
Erdoğan bölücülüğü sanal tehdit olarak gösterirken akil adamların ne iş yapacağını da açıkladı.
Ancak toplumun bu noktada algılamasını yönlendirme noktasında biz onlardan böyle bir destek alırız. Çünkü burada toplumun yanlış bir algılama süreci içerisine girmemesi lazım.
Başbakan Erdoğan akil adamlara verilen rolü ortaya koyarken CHP lideri Kılıçdaroğlu, akil adamlar bizim projemiz dedi.
Bu sorunun sonlandırılması lazım. Bu konuyla ilgili olarak ana muhalefet partisi olarak biz geçmişe baktığımızda sorunun çözümüyle ilgili en sağlıklı önerileri getiren parti biziz.
Sürece karşı olmadıklarını söyleyen Kılıçdaroğlu hükümete güvenmediklerini ifade etti.
Bana güvenin diyor. Tek söylediği o, bana güvenin. Sabah akşam günün 24 saatinde neredeyse her gün yalan söyleyen adama nasıl güveneceğiz biz?
Devlet Bahçeli ise sürece tepkisini grup toplantısında sürdürdü.
Şeref masasında kaybettiklerini namertlik kartını ileri sürmekle geri alacağını düşünüyorsa çok yakın zaman içinde yine yaş tahtaya basacağını ve isminin başına yeni bir sıfat ekleneceğini muhakkak ki görecek ve tekrar mahcubiyetten kimselere bakacak yüzü kalmayacaktır.
Bahçeli terörü teröriste övmek ne zamandan beri meşru oldu diye sordu.
Teröristlerin hakimiyet kurduğu, Türk milletinin bölündüğü, son yurdumuzun parçalandığı bir ortamda bizim duyarsız, tepkisiz kalacağımızı mı zannedilmektedir?